Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın f fonksiyonu bu sefer kareköklü bir ifade olarak vermişim. Bu fonksiyonun artan azalanlığını araştır diyor. Dolayısıyla ilk yapmamız gereken neydi arkadaşlar? İlk yapmamız gereken tanım kümesini belirlemekti. Yani ne anlıyorum? 3 eksi 2x eksi x kare, yani karekökün içindeki bu fonksiyon ne olmak zorunda? Büyük eşittir 0 olmak zorunda. Yani şöyle yazabiliriz bunu. X kare artı 2x eksi 3 küçük eşittir 0 şeklindeki bu ifadeyi sağlayan x değerleri de bu fonksiyon tanımlı. Hemen bir görelim mi şöyle? X'e x diye ayrılacak. Doğru mu arkadaşlar? Burası da 3'e 1 diye ayrılacak. Artı eksi. Yani şöyle olmuş oldu. Burayı incelediğim takdirde şöyle olmuş oldu. Hemen bakıyorum. Eksi 3'e 1 olacak değil mi arkadaşlar? Kökler eksi 3'e 1. Ne yapacak arkadaşlar? Artı, eksi, artı. Gerçekten de küçük eşittir 0 yapan değerleri arıyorum. Uç noktalarda dahil olmak üzere bu bize verilen fonksiyonun tanım kümesinin eksi 3,1 kapalı aralığı olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Tekrar yazacağım. Bakın oldukça önemli burası. Tanım kümesi eksi 3,1'miş arkadaşlar. Ben bu aralıkta artan azalanlığa bakacağım. Bu aralıkta maksimum arayacağım. Bu aralıkta grafik çizeceğim. Bunu biliyor olmam gerekiyor. Tamam. Bundan sonrasında ne diyordu? Artan azalanlık ne ile bağlantılıydı arkadaşım? Birinci türevle. Al birinci türevi hemen. Ergün Hoca kareköklü ifadelerin türevini nasıl gösterdi? İçinin türevi x'e göre hemen yazıyoruz. Eksi 2 eksi 2x bölü 2 defa kendisi 3 eksi 2x eksi x kare. Lütfen iyi izle. İkileri sadeleştireceğim. Doğru mu arkadaşlar? Başına şöyle bir eksi koyalım. İkiler sadeleşince yukarıda 1 artı x var. Aşağıda da 3 eksi 2x eksi x kare var arkadaşlar. Şu şekilde bir fonksiyon oluştu. Ne bu? Birinci türev. Şimdi amacım neydi? Birinci türevi 0'a eşitleyip kök bulup birinci türevin işaretini incelemekte. Doğru mu? O zaman ben buradan şunu anlıyorum. Evet. Gerçekten de bunun işaretini inceleyeceğim ama nerede inceleyeceğim arkadaşlar? Bakın şu aralıkta inceleyeceğim, onu biliyorum. Dolayısıyla mesela bu soruda şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hiç bakın belki tablo yapmadan kareköklü ifadeyi değeri hiç negatif olabilir mi arkadaşlar? Olamaz biliyorsunuz. Burası her zaman pozitif. Dolayısıyla ben şunu arıyorum bakın aslında. Eşittir 0 diyorum ama lütfen şöyle algılayın. Burayı büyüktür 0 yapan değerlerde x değerlerinde artan, küçüktür 0 yapan değerlerde azalan olduğunu biliyorum. Doğru mu? Bakın bunu bu şekilde algılayabiliriz. Dolayısıyla şu gözle de bakamaz mıyım? Bu ifadeyi 0 yapan değer nedir arkadaşlar? X eşittir eksi 1 değeri. Ve o zaman şunu anlıyorum ben. X küçüktür eksi 1 iken, hatta nasılmış arkadaşlar bir de eksi 3'e de sınırlanmış. Çünkü eksi 3'ün solunda tanımlı değil. Eksi 3 ile eksi 1 arasında iken birinci türev ne olacak? Yani şunu diyorum, hiç tablo yapmadan da görebilirsin. İlla tablo şart değil.
Bu sana kalmış. İstersen de yap. Bakın yapıp da gösterebilirim. F'in birinci türevi ne olacak buradaki x değerleri için? Hemen şöyle yapıyorum. Hemen şöyle yapıyorum. Gerçekten de bakın şurası pozitif. X'in eksi 1'den küçük olduğu değerlerde burası ne gelecek arkadaşlar? Negatif. Negatifin ile negatif çarptım pozitif. Dolayısıyla büyüktür 0 olup arkadaşlar olup f fonksiyonu neymiş arkadaşlar? F fonksiyonu anlıyorum ki nasıl söyleyeceğim arkadaşlar bunu? Bakın nasıl söyleyeceğim? Şöyle söylemiş olacağım. Hemen kontrol ediyorum bir dakika. Hemen kontrol ediyorum. Olup eksi 3 virgül eksi 1'de nedir arkadaşlar? Artan olduğunu söylüyorum. Aman bir hata da yapmayayım. Şöyle bakıyorum. Görmüyorum. 1'de ne var arkadaşlar? 1'de ne var? Eksi 1'den büyük olduğu değerlerde eksi 1 küçüktür x'in eksi 1'den büyük olduğu ve nereden? 1'e küçük eşit olan yerde de neyi anlıyorum arkadaşlar? F'in birinci türevi, bakın burası pozitif, başında negatif var. Küçüktür 0 olup f fonksiyonunun nerede teorem gereği eksi 1,1'de ne olduğunu anlıyorum arkadaşlar? Azalan olduğunu anlıyorum. Bakın bu şekilde tablosuz da yapılabilir ama tablodan yapacağım diyen arkadaşlar bakın şunu yapsınlar. Eksi 3 1 oldukça önemli bakın şurası. Bakın buralar yok. 1'in sağı yok. Burada fonksiyon tanımlı değil. Ancak eksi 1'de arkadaşlar. Doğru mu? Yani eksi 1 birinci türevin kökü. Peki eksi 1'in solunda ne olacak arkadaşlar? Yani eksi 3 ile eksi 1 arasında olmuş oluyor. Onu anlattım. Buradaki değerler için burası negatif, burası negatif, artı burasının eksi olduğunu görüyorum. Ve şu kısımda artan, bu kısımda da azalan olduğunu direkt buradan da söyleyebilirsiniz. Ben burada şöyle uzun uzun söylemeye çalıştım. Umarım anlaşıldı. Umarım anlaşıldı. Hemen başka bir örnek çözmek istiyorum bununla alakalı. Fonksiyon bakın şöyle tanımlanmış. Diyor ki bu tanım kümesinde, bu fonksiyon tanım kümesi 0 pi kapalı aralığıymış. Buradan reel sayılara diyor. Hemen ifadeyi inceliyorum. Gerçekten kesirli bir ifade vermiş. Sinüs her yerde sürekliydi, her yerde tanımlıydı. Ama bu ifade bu paydanın sıfır olduğu yerlerde tanımsız olacak. Bunu biliyorum. Dolayısıyla paydanın sıfır olduğu bir yer var mı? Hemen bakın onu kontrol edeceğim. Gerçekten de sinüsün eksi 1 olduğu bir değer var mı 0 ile pi arasında arkadaşlar? Yani birinci ve ikinci bölgede. Yok. Nerede eksi 1 değeri geliyor arkadaşlar? 270 derecede gelecek. Gerçekten bu aralıkta tanımsız olduğu bir değer yok. Her yerde tanımlı şu aralıkta. Dolayısıyla birinci türevi gönül rahatlığıyla alabilirim. Alıyorum birinci türevi. Ergün Hoca hızlı anlatmıştı değil mi arkadaşlar? Nasıl bir hatırlayalım. 1 bölü x'in türevi neydi? Eksi bölümün türevinden geliyordu. X'in türevi, bakın buraya x'in türevini yazacağım. Paydanın türevi 1 bölü x kareydi. Hızlı yapış şekli buydu. 1 bölü x artı 1'in karesi.
X artı 1'in türevi. Eksi bölümün türevinden geliyor. X artı 1'in türevi 1. X artı 1'in karesi. 1 bölü sinüs x. Değil mi? Hep yaptık bunları. Eksi bölümün türevinden geliyordu kural. Sinüs x'in türevi kosinüs x aşağının karesi. Bu kadar. Dolayısıyla burada da hiç uğraşmama gerek yok. Eksi bölümün türevinden geliyor. Yani isteyenler bölümün türevinden yapabilirler bunu. Uzun uzun. Ben yapmıyorum. 1 artı sinüs x'in türevi kosinüs x, aşağısı da 1 artı sinüs x'in karesi gelecek. Dolayısıyla birinci türevi hemen şöyle 0 eşitliyorum. Gerçekten de 1 artı sinüs x'in karesi şuradaki yapı her x değeri için zaten ne olacak şurası? Pozitif olacak arkadaşlar. Birinci türevin işaretini etkileyen sadece kosinüs değeri olacak. Yani kosinüsün hangi değeri için bu aralıkta tabii sıfıra eşit olduğunu görüyoruz. Gerçekten de x eşittir pi bölü 2 için kosinüs pi bölü 2'nin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 0 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla f'in birinci türevini haydi şöyle yapalım. Tablodan yine inceleyelim. X diyelim f'in birinci türevi. Ama nasıl? Burası 0, burası pi olsun. Arkadaşım aman dikkat, aman dikkat. Buralarda inceleme diyor arkadaşlar. Fonksiyon tanımlı olduğu yer burası diyor. Birinci türevi 0 yapan değer neredeydi? Bu aralığa giren pi bölü 2'deydi. Demek ki burada sağında ve solunda işaretine bakacağım. 0 ile pi bölü 2 arasında kosinüs nedir arkadaşlar? Birinci bölgede pozitif. Burası pozitifti. Başındaki ifade eksi, eksi oldu. Burası da artı olacak. Çünkü kosinüs ikinci bölgede neydi? Negatifti. Başında da negatif var. Dolayısıyla şunu anlıyorum arkadaşlar ben buradan. 0'dan pi bölü 2 arasında 0 pi bölü 2'de f fonksiyonu neymiş? Negatif olduğundan birinci türevi fonksiyonu azalan ve pi bölü 2 pi'de de arkadaşlar f fonksiyonu birinci türevi pozitif olduğundan dolayı artan olduğunu görüyorum. Umarım anlaşılmıştır. Artan azalanlığa bakmak demek bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Burada sadece birkaç şey söyleyeyim. İsterseniz şunları yazın sınavda. F fonksiyonu 0 pi bölü 2'de dedik ya şurada fonksiyonu. F'in birinci türevi küçüktür 0 olduğundan azalandır. Burada da f'in birinci türevi büyüktür 0 olduğundan artandır diye söylerseniz daha güzel olabilir. Demek ki bize verilen fonksiyonlarda neye çok dikkat ediyoruz? Öncelikle tanım kümesine bakıyoruz. Tanım kümesi üzerinde de burada zaten vermiş. Tanım kümesi üzerinde de birinci türevin incelenmesine bakıyoruz. İşaretini inceliyoruz. Bu kadar basit olduğunu görüyoruz. Şimdi şu aradaki değerler arkadaşlar pi bölü 2'de hocam dahil edecek miyiz etmeyecek miyiz? Bakın teorem gereği biz bunları bu şekilde aralık olarak yazıyoruz. Ama sonrasında bakın bu işaret değiştirdiği yerde Hani dahil mi değil mi sorusunun cevabını bir sonraki konuda anlayacağız. Yani maksimum minimumlarda arayacağız. Yani bakın birinci türev pi bölü 2'nin solunda ve sağında işaret değiştirmiş. Biz buna bir bölgesel maksimum ya da minimum diyeceğiz. Çok net gözüküyor minimum olduğu ama bakın bölgesel maksimum ya da minimum olduğunu söyleyeceğiz. Dolayısıyla bu noktaların o şekilde bir anlamı olacak arkadaşlar. Yoksa sınavda şu şekilde açık aralık şeklinde yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Artan azalan olan soruları bu şekilde göstermeniz yeterlidir. Evet, bir sonraki videomda fonksiyonları biraz değiştireceğim arkadaşlar. Üstel ve logaritmik ifadeler gelsin istiyorum. Hatta biraz da bir tık da soruları değiştireceğiz bakın. Güzelleştireceğiz. Farklı soru çeşitlerini göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.